Mutlu Bostan izleyicilerimize bahçemizin son durumuyla alakalı bir video paylaşmayı uygun buldum. Şu an bahçede ekim işlerimiz tamamlandı. Börülcelerimiz, bamyalarımız, mısırlarımız ekim yapıldı. Şunlar şu anda küçük olmakla birlikte bamyalarımız. Bu bamyalar tahmini bir ay sonra, börülcelerimiz takribi bir ay sonra, karpuzlarımız ona keza. Burada 3 çeşit kavunlarımız mevcut. Bunlar yerli atalık tohumları. Bu kollar büyüyecek, çiçek verecek, kavun verecek, büyütecek. Mis kokulu hale dönüşünde siz değerli dostlarımız bahçeye geldiğinde toplayabilecekler. Karpuzlarımız aynı şekilde. Karpuzumuz çiçek açmış. Mısırlarımız boy atacak. Domateslerimiz şu an çiçekte. Fide aşaması vardı. Şu an çiçek aşamasında. Çapalarını yaptık. Kimi domateslerde domatesler olmaya başlamış. Bunlar yakın zamanda, şu an havaların ısınmasıyla birlikte çok yakın bir zamanda domateslerimiz meyve vermeye başlayacaklar. Burada 3 tane domatesi görüyoruz. Tabi bunlar bebek gibi. Bunun çiçeğini görmek, domatesini görmek, olgunlaşma evrelerini takip etmek insanın üstündeki bütün yorgunluğu, bütün stresini alıyor. Mutluluk, mutlu bostan kelimesi oradan geliyor. Bostan, bitki, sebze, meyvelerin bulunduğu alan olarak ifade ediliyor. Biz de bu bostan içerisinde mutluluğu yakalayan dostlarımızla bir arada olmanın keyfini, heyecanı yaşıyoruz. Buradaki domatesimizin dışında yeni bir domates alanında da ekim yaptık. Bu yıl bu ekimde bir pilot uygulama başlattık.
Pilot uygulamada kastımız bahçe toprağın hazırlanmasından sonra damlama hortumlarının serilmesi, malçlama hortumlarının, malçlama naylonlarının serilmesi. Daha sonra her 50 santimde bir damlamanın geldiği alanlara domates tohumunu direkt ekmek. Bu tohum burada çıkıp büyüdüğünde hiç kök yerinden oynamadan domatesi alacağımızı düşünüyoruz. Mesela şuradaki domates çıkmış. Hemen buna bugün sulama yapmamız gerekiyor. Bunlar tabii bebek gibi bakmak gerekiyor. Bakın şurada da 5 tane, 2, 4, 6 tane domates tohumu çıkmış. İşte amacımız bu 6 domates fidesinin gelişimine göre 2'ye düşüreceğiz. Kalan 2 de büyüme evresini tamamlayacak. Dolayısıyla buradaki ürün veriminin artacağını düşünüyoruz. Böyle bir pilot uygulama yaptık. Burada da damlama hortumlarımızın her 25 santimde bir gelecek bölümüne börülce, fasulye, mısır çeşidine göre sıralandırdık. Bahçemizin daha önce ekim yapılmış alanda, bakın bunlar ayçiçek çekirdeklerimiz. Çok yakında taç çiçeklerini vermeye başlayacaklar. Fasulyelerimiz gelişimini hayli sürdürdüler. Çok yakın zamanda da herhalde fasulyenin hasadına başlayacağız. Çünkü bakın şurada bir tane gördüğüm fasulye diyor ki ben büyümeye başladım. Ve benim gibi görmediklerim de var buralarda. Eminim birkaç gün sonra gezdiğimizde fasulyeleri ilk hasatımızı yapabiliriz. Çiçeklerimiz çok güzel. Burada geçen yıl ektiğimizden biraz daha fazlasını ekim yaptık fasulyede. Çünkü dostlarımızın fasulye talepleri çok yoğun. Fasulyenin çeşidi Cino diye geçiyor. Oturak fasulyesi. Fasulyenin kılçıksız olması, taneli olması, etli olması ve çok lezzetli olması ürün tercihi oluşturuyor. Ve verimli bir çeşit. Sürekli topluyoruz. Sürekli toplanıyor. Her sulama yaptığında haftada bir kez olsun ürünü elde edebiliyorsunuz. Bu yıl biberlerimiz biraz gecikti. Tabi bu fideden kaynaklanıyor. Şu alanlar çapalanması gerekiyor. Biraz aşağıda patlıcanlarımız var. Onun bir altında ise yemeklik kuru soğan çeşitlerimiz var. Burada geçen yıl kapya biber ekmiştik. Kapya biberlerimiz şu anda kendisini geliştirmeye başladı.
Bunlar patlıcanlarımız. Geçen yıl gelen tüm dostlar bostan patlıcanından çok memnun kalmışlardı. Biz de bu yıl biraz daha bostan patlıcan çeşidini fazla ekimine çalıştık. Bunlar da patlıcanlarımız. Şuradakiler de soğan, yemeklik soğanlarımız. Güzel bir sıcak var. Tabii ki bundan sonra artık havaların ısınmasıyla birlikte bahçe ve tarla ürünlerinin gelişimleri çok hızlı olur. Her bir gün yeniliklerle karşılaşırız bahçede. Geçen yıl gelen dostlarımız bahçeye girip kendi ellerini topladıklarında büyük bir keyif yaşıyorlardı. Fakat uzun bir süre toplamadan kaynaklı olarak sıcağın altında olmaları, yorgunluk bayağı yorucu oluyordu. Bu yıl küçük de olsa şöyle bir çardak yaptık. Altında konaklanabileceği, bir mola yapılabileceği bir alan yaptık. İnşallah dostlarımız bundan da memnun kalırlar. Bu videomu burada sonlandırıyorum. Yakın bir zamanda tekrar videolarımıza devam edeceğiz. Dostlarımızla paylaşmaya, buradaki gelişmeleri izletmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.